Herkese iyi geceler arkadaşlar. Bugün Ankara 1. ve 2. altılılarda 4'te kaldık. Antalya ikinci altılı Ganyan'da 5'te kaldık arkadaşlar. Son ayakta 3 numara tabi İran Vili tek atmamıza rağmen tek atmıştık ama Sami Ağa'dan yattık arkadaşlar. Sami Ağa gelseydi yine de bir haçlık verirdi. 9 milyar 981 liralık bir ikramiye verdi. Burada Sami Ağa gelse yine de bir haçlık verirdi. Olmadı. Yarınki yarışlara İstanbul birinci altılı Ganyan'a çalıştım arkadaşlar. İstanbul birinci altılı Ganyan'ı sizlerle paylaşacağım. Analizleri, şablonu vereceğim arkadaşlar. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım. Yarın 07.05.2025 İstanbul 1. Altılı Ganyan 1. ayağında şartlı 4 4 ve yukarı Araplar 1900 çimde mücadele edecek arkadaşlar. Burada ilk tuttuğum at 8 numara Kurşunili. Son yarışlarında istenilen koşularını yapamasa da o koşular sentetik koşularıydı arkadaşlar. Bunu bir kere bir kenara yazalım. Kurşunili sentetikte birinciliği olmayan bir kısrak. Bugüne kadar bakarsak İstanbul sentetiğini açın bakın, bir tane sentetikte yarış kazanmamış arkadaşlar. Ama bugün ama yarın aradığı pisti buldu. Bu pistte çim pist. Kilo avantajı da var elinde. İlk şansı 8 numaralı Kurşunili'ye veriyorum arkadaşlar. Yine son koşusunda Adana'da 1200 metrelik kısa mesafeye rağmen çim yarışını kazanma başarısını gösteren 3 numaralı Kaşıkçı Bey Selim Kaya ile çok şanslıdır arkadaşlar. Bu iki attan sonra 1 numaralı Aktaşkaya, 4 numaralı Niğbolu Yaşlı Kurt, 9 yaşına gelmiş ama hala istikrarlı koşmaya devam ediyor arkadaşlar. Gökhan Kocakaya ile de şansı olacaktır. Buraya ben 4 at yeterli görüyorum. Çok sürprizler 242 günlük arası olmasına rağmen 5 numaralı Avcı Tokucini de Yeri olanlar yazabilir arkadaşlar. Gelelim İstanbul birinci altılının ikinci ayağına. Şartlı 4 2 yaşlı İngilizler 1000 metre sentetik pistte koşulacak arkadaşlar. Burada da iki attan bahsedeceğim. Elleon gibi nitelikli safkanların anneden kardeş olan sentetik pistte çok iyi koşacağına inandım. 6 numaralı La Copa ilk atım. Vedat Abiş'e de oldukça şanslıdır arkadaşlar. Yine Antalya'da 1100 metre sentetik pistte Müslüm Çelik ile kazanan Süper Tomo yine Müslüm Çelik ile buluşmuş ve bu yarışını oldukça da çok iyi hazırlıklarla gelmiş arkadaşlar. 2 numaralı Süper Tomo 6 numaralı Lokopa'nın en ciddi rakibi olacaktır. 2 numaralı Süper Kopa'dan da şöyle bir done paylaşayım. Bu at Nursel'in gibi İstanbul sentetiğinde grup koşmuş çok nitelikli bir kızdan anneden kardeşe arkadaşlar, sakın atlamayalım, ıskalamayalım. Burası 6-2 yeterli gibi gözüküyor. Burada bir at daha önereceğim. Yeri olanlar da bu atı yazabilirler. Kimden bahsediyorum? 1 numaralı Charming Girl. Bu atı da yarı severlerimizin yeri olanlar bu atı da değerlendirebilirler diye bu koşuyu da bu şekilde geçiyorum arkadaşlar. Geldik İstanbul'da birinci altılının üçüncü ayağında şartlı 4 döhöv 3 yaşlı Araplar 1000 metre kum sentetik pistte koşulacak yine arkadaşlar. Şimdi burada da son yarışında 1000 metre kum pistte sentetikte 1.06.35 ile kazanan ve düzlükte yaptığı sprint oldukça akıcı görünen, yani gerçekten de çok iyi düzlükte içeriden dışarı çıktığı yaptığı hamleyle çok güzel bir yarış kazanmıştı. Kimden bahsediyorum? 2 numaralı Kral Sultan. Şimdi burada şöyle bir şey var. Selim Kaya zaten kendi atları, kendi atına biniyor. At da çok iyi durumda. Şimdi hayatlarının o yarışlarında koşarken buranın son 800'lerine baktım.
3 numara son 850 51 59'dan geçiyor. 1 numara 52 38'den geçiyor. Bu 2 numara 800'ünü 50-84 ile geçiyor arkadaşlar. Dikkat edin. 4 numara 53-36 yapıyor. 5 numarada 53-15. Yani son 800'ü 2 numaranın 50-84 ile en yakın rakibine 1,5 saniye fark atmış durumda arkadaşlar. Ben oldukça son yarışını beğendim. Kral Sultan'ın. Ben de ilk şanslı Safkan, bunu da alternatif banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Bir çizgi çektikten sonra yine son yarışında starttan çıktığı gibi kazanan 3 numaralı Yurda Bakşak. Starttan bir çıktı, düzlüğe döndü ve arttırarak, ivme kazanarak gösterişli bir yarış kazandı arkadaşlar. 3 numaralı Yurda Bakşak sonrasında Antalya sentetik pistte kazanan Yüce Bakan diyorum. Ve burayı da 2 alternatif banko çizgi 3 ve 4 olarak burayı da bu şekilde geçiyorum arkadaşlar. Gelelim İstanbul'da birinci altılının 4. aya şartlı 19 döhöv 2000 metre kum sentetikte koşulacak. Şimdi bu koşu üzerinde çok inceledim, çok dikkatlice üzerinde de durduğum bir yarış oldu arkadaşlar. Yer oldu. Ama şimdi bunları tek tek anlatmaya kalkarsam çok çok uzun zaman alacak. Ben burada çok şanslı gördüğüm atları ilk sıralaması olarak vereceğim. Siz de bu sıralamaya göre ona göre şablonunuza ilk yazacağınız atları, ikinci yazacağınız atları ona göre belirlersiniz arkadaşlar. Şimdi burada 6 numaralı Gündüz Fırtınası benim birinci atım arkadaşlar. 2 numara Golazzo, 7 numara Sancaktar A, 3 numara Monoklino, 1 numara Turist diyerek bu 5 safkanı ayrımsız sizlere öneriyorum. Ben burayı 5 safkanla geçiyorum arkadaşlar. İstanbul 1. Altılı Ganyan'ın 5. ayağına geldik arkadaşlar. Burada da 3 yaşlı İngilizler 1900 çim yarışı koşacak.
Şimdi burada hayatının ilk yarışında İstanbul 1600 metre çim yarışında Reşat Bey, Always Sparkle gibi kaliteli safkanın arası üçüncülük elde eden, potaya da oldukça ve diri geçen bir numaralı Aramiti ve Ankara'da 1600 metrede ilk defa çıktı çim pistte bariyer dibinden yaptığı ataklarıyla bir anda liderliği alan ve dışından çok kuvvetli gelen Çisas Kara yapacağı hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Biraz İngilizcemiz gıt olduğu için kusura bakmayın. Dilimiz sürtüşüyor. Sürçülisan ettiysek affola diyelim. Çisiz Kara'ya yapacak hiçbir şey yoktu. O gün 12 numaralı bu at 12 çok kuvvetli gelmişti arkadaşlar. Yapacağı hiçbir şey yoktu. O 3 numaralı kimden bahsediyoruz? 3 numara Botswana. Şimdi ben burada bir ile bu Aramiti ile Botswana arasında gidip geldim fakat ben Ankara'daki çalışmalarını da çok beğendim. 3 numaralı Botswana'yı sizlere yine bank olarak öneriyorum. Rakipleri dediğim gibi 1 numaralı Aramiti, çok sürprizde bahisler için söyleyeceğim bunu da. 2, 8 ve 6 numaralı safkanları da değerlendirebiliriz. 2 numara Ariel'le, 8 numara Satoru Gojo ve 6 numaralı Kings Bros. Burası için müşterek bahislerde değerlendirilebilir arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Geldik İstanbul'da birinci altılının son ayağını arkadaşlar. Şartlı 3. 3 ve yukarı İngilizler 2200 sentetik. Burada uzun uzun detaylı anlatmayacağım ve sadece sıralamayı verip bu birinci altılı özelinde son ayağı da verip kapatacağım arkadaşlar. İlk atımız 5 numara Demirkurt. Son Adana'da koşmuş olduğu çim yarışında 6. oldukça başarılı buldum. Startta da çok fazla oyalanmamıştı. Bugün ise üzerinde Kocakaya gibi usta bir pilot var. İstanbul Sentetik'te uzun mesafelerinde de çok iyi koştuğunu unutmayalım arkadaşlar. Kaliteli bir safkandır. O yüzden 5 numara Demirkurt yarın AGF'sine çıkar onu bilemem ama benim birinci atım arkadaşlar. 7 numara Abdül.
2 numara Catch the Stars, 6 numara Koca Vezir, 4 numaralı Bikati diyor. Burayı da bu şekilde geçiyorum. Şimdi ya bu aslında bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu şimdi Bikati'nin geçen yarışında start makinesinden hiç çıkmadı. Orada olduğu gibi kaldı. Çıktığı yarışlarda da bu sefer de yazmıyorsun. Sürpriz yaparak, çift haneli bir ganyan yaparak herkesi tumba ediyor arkadaşlar. Yarın şimdi olasılığı bir Bikati'nin makineden sağlıklı çıkarsa arkadaşlar mutlaka mutlaka çok çok iyi koşacaktır. Bunu sakın unutmayın. Kuponlarınızda mutlaka bulundurun. Koca Vezir çok uzun aradan sonra geliyor. Kaliteli bir safkan fakat bir tane aradan sonra döndüğü yarışını buldum. Çok da sağlıklı koşmamış. O yüzden biraz geri planda bıraktım. Catch the Stars zaten uzun mesafe İstanbul sentetiğinde çok iyi yarışları var. Kilolara alışık bir safkandır. Mutlaka işte yazılması yani yazılması gerekiyor. Burada işte benim dikkat çekmek istediğim at Bikati arkadaşlar. O yüzden biraz uzattım. Bikati eğer yarın starttan sağlıklı çıkarsa kuponları yırttırabilir arkadaşlar. Bunu hiç yani bu Bikati'nin uzun mesafe yarışında açın bakın, sentetikte oldukça da başarılı. Çok iyi atları da geçtiğini de söyleyeyim yani. İşte böyle diyorum ve umarım yarın İstanbul 1. Altılı Ganyan özelinde bu emeklerimizin karşılığını alır. Sizlere de faydalı oluruz diye inşallah temenni ediyorum. Her zamanki gibi şansınız, bahtınız bol olsun diyorum. Yarın ümit ederim ki kazançlı bir gün olur bizim için. Herkese hayırlı geceler diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.